Direkt tene temas etmeyecek. Güvenle kullanabilirsiniz. Herhangi bir alerjik reaksiyon yapmayacaktır. Çünkü altında bir astarı olacağı için güvenle kullanabilirsiniz. Ben bu şeyde kumaşta deseni çizdim. Yine aynı şekilde deseni geçiriyorum. Son rötuşlarını yapıyorum. İğneledim. Maskenin neresine istiyorsam eğer iğneledim. Desenimizi geçirdik ve çıkarttım. Burada desen maskenin köşesine çıkmış oldu. Şimdi tekstil kalemleriyle ben boyuyorum. Önce kontür çekeceğim.
Evet, bez ayakkabımızın önce süsleyeceğimiz tarafının karton üzerine kalıbını alıyoruz. Kartonun üzerine desenimizi çizip nakış makasıyla oyuyoruz. Oyduktan sonra süsleyeceğimiz tarafa kartonumuzu yerleştirip beyaz boya kalemiyle desenimizi geçiriyoruz. Bu kalıp çıkarma çok önemli. Çiftin iki tarafının da aynı olması için ben kalıp çıkararak bu işlemi uyguluyorum. Siz de öyle yaparsanız daha rahat edersiniz ve hoş bir görüntü olur.
Hocam ben çiziyorum.
Desenlerimizi hazırladık, çizdik. Efendim hocam.
Hocam ben deseni çizdim. Şimdi renklendirme yapıyorum. Tabii bu renklendirme tamamen doğaçlama. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben sadece şu an üst katmanını yapıyorum.
Evet. Ayakkabımıza figürlerimizi yerleştirdik. Şimdi siyah ayakkabımızı alıyoruz. Aynı şekil bunun da süsleyeceğimiz tarafının kalıbını hazırladım. Yıldızlarımız var. Yıldızlarımızı bunu direkt boyayla yapacağım. Çizebiliriz de. Siz şimdi boyayla yapamayabilirsiniz belki. Yeniden bunu da çizeyim.
Ayakkabılarımızın içine gazeteyle doldurursak daha rahat çalışırız. Zeminimiz düz olur. Yıldızlarımızı kalemimizi de çizebiliriz de ikinci işlem direkt boyamaya da geçebiliriz. Ben şimdi bunu iğne tutturacağım. İki türlü işlemi gösterdim ben size. Şöyle toplu iğnelerimizle dediğim gibi ayakkabımızın içini gazeteyle dolduruyoruz. Sert bir zemin hazırlıyoruz ve kalıbımızı buraya yerleştiriyoruz.
Evet. İlk maskeyi bitirdim.
Evet.
Bunun ben bitmişini göstereyim. Yapılmışını göstereyim. Bittiği zaman maskemiz bu şekilde olacak. Çok katlı. Ütülendi, ütüyle beraber sabitleyeceğiz. Herhangi bir tene temas etmesi olmayacak. Alerjik reaksiyona da sebep olmayacak. Şimdi başka maskeye geçiyorum. Bunu bitirdim. Bunlar sonra dikim aşamasına geçecek. Şu an boyuyoruz.
Evet, metalik gri boyamız, kumaş boyası metalik gri. Siyah ve koyu renk bez ayakkabılara ben metalikleri çok yakıştırıyorum. Bunların gold'u da güzel oluyor. Artık sizin zevkiniz nasıl öyle çalışabilirsiniz. Şimdi bu kalıp üstündeyken de boyayabilirsiniz. Yalnız birkaç kat boyayacaksınız. Bir kat yaptıktan sonra kurumasını bekleyip birkaç kat geçebilirsiniz ki yıldızımız daha güzel, hoş bir görüntü olsun.
Biz böyle bu durumlarda renklendirmeyi tamamen zevke bırakıyoruz. İnsanların tercihine bırakıyoruz. Hocam zevkler ve renkler tartışılmaz.
Evet.
Burada yani ben bu renkleri kullanıyorum ama tamamen size kalmış. Renkler, desenler değiştirebilirsiniz. İstiyorsanız bu deseni büyütebilirsiniz. Kalıplarla oynayabilirsiniz. Tamamen sizin arzunuza kalmış işlemler. Veya belirli bir aksesuar için kullanıyorsanız eğer aksesuarların içindeki bir renklerden de burayı yapabilirsiniz. Onu da tercih edebilirsiniz. Bizim amacımız sadece burada bir örnek olmasını göstermek için biz bu işlemi yapıyoruz.
Renkler ve desenler tamamen doğaçlama yapılıyor. Sizin arzunuz neyse, isteğiniz neyse ona göre hareket edebilirsiniz.
Evet, iki yıldızı da birinci katlarını geçtim. Şimdi bunu boyanın kuruması için kenarda bekletiyoruz. Deseni geçirdiğimiz pembe ayakkabımızı alıyoruz. Fırçamızı yıkayıp beyazla devam ediyoruz.
Hocam bu işlemler yapıldıktan sonra mutlaka ütüyle sabitliyoruz değil mi? Onu unutmuyoruz.
Evet, bu çok önemli. Bu çok önemli.
Ütüyle sabitlenmediği sürece yıkandığı zaman kaybolacaktır. Bütün emekleriniz de zayi olacaktır. Onu engellemek için mutlaka ve mutlaka sabitliyoruz ütüyle. Ondan sonra güvenle kullanmaya geçiyoruz.
Fırçamızla beyaz kumaş boyamızı ayakkabımıza uyguluyoruz.
Benim kelebek de bitmeye başladı. Şimdi diğer desene geçeceğim. Sonra hepsi birden bittiğinde dikiş aşamasına başlayacağız. Çok katlı maske olmuş olacak. Kumaş maske olacak. Burada istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben bunu bitirdim hocam. Diğer maskeye geçmek istiyorum.
Emeğinize sağlık. Tamam, çok güzel.
Diğer maskeye geçeceğim. Diğer maskemizde de bir kelebek var. Farklı bir kelebek var. Tamam, ben bunu bırakıyorum. Diğer maskeye geçiyorum. Burada tabii ki altta kullandığım kağıda geçti. Boyalar buraya geçti.
Şuna bir kat daha sürüyorum ben.
Evet. Onun için bu tarafa alıyorum. Yine kontürle başlıyorum.
Yıldızlarımızın üzerinden bir kat daha geçiyoruz.
Hocam bu kelebeğin desenlerini seçerken maskenin ebadına göre seçiyoruz değil mi? Maskenin boyutu burada önemli. Yani desenin genişliğini, büyüklüğünü burada.
Desenlerimizi fotokopiyle küçültüp büyütme şansları var.
Evet. Evet.
Hobi mağazalarında desenlerimiz, hazır desenlerimiz internetten de indirebilirler. Çıktı alıp küçültüp büyütebilirler.
Yani buradaki desenin boyutu kullandığımız malzemeye göre değişiyor.
Evet.
Yani burada ben maske yaptığım için maskeden bahsediyorum. Maskede alan dar. Alan dar olduğu için mecburen daha küçük bir desen seçmem gerekiyor ki dikişe de girecek. Dikiş payları da var. Desen biraz işte kaldı ki dikiş payları bittikten sonra desen orantılı kalabilsin. Kaybolmasın. Ama alan daha geniş olmuş olsaydı daha büyük bir desen kullanabilirdim. Dediğin gibi bunlar da fotokopiyle genişletilip büyütülebiliyor.
Biraz kurşun kalem ve perşmen kağıdı üzerine izleyen arkadaşlarımız desen çalışmaları yaparsa aslında daha çabuk ilerleyebilirler diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Boyalarımız hiç akmıyor. Yıkanabilir, silinebilir, makineye atılabilir. Eskiyi yenileyebilirsiniz, yeni alıp boyayabilirsiniz.
Evet.
Biz mesela hocamla eski kıyafetleri de süsledik. Gömleklerimizi boyadık, eteklerimizi boyadık.
Aile ekonomisine de bir katkıda sağlıyor. Eğer lekeli ürünleriniz varsa, çıkmayan lekeli ürünleriniz, onları iptal etmek yerine kumaş boyalarıyla, tekstil kalemleriyle onun üzerine bir desen çizip tekrar kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar çıkmadığı için hem bir avantaj sağlıyor, hem daha kullanılabilen bir malzeme ise daha ömrü uzamış oluyor aslında. Geri dönüşüm, bir nevi aslında geri dönüşüm de oluyor bu işlemler.
Aile ekonomisine katkı da bulunabilir bayanlarımız. Mesela bu kumaş boyamada, şeyde bütçelerine katkıda da bulunabilirler.
Evet.
Evet. Ben bu işlemleri yaptım hocam.
Tamam.
Çok fazla gölge yapmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi alan dar. Alan dar olduğu için de çok fazla hareket etmek istemiyorum.
Şimdi iğneleri alıyorum. Daha boyamız kurumadı ama ben size göstermek için ve devam etmek için kalıbımı çıkarıyorum. Kalıbımı çıkardım. Şimdi bazı kaçmış yerlere onları rötuş yapabilirsiniz. Düzeltebilirsiniz.
Hocam boyanın içine herhangi bir sim katıp da ışıltı verilebilir mi?
Metalik olduğu için hocam gerek duymadım.
Yok yok. Yok.
Olabilir.
Hı hı. Yani diğer boyalarla da yapılırsa.
Dökme sim koyabilirler.
Hı hı.
O tercih ama bu metalik olduğu için
Boyanın içine karıştırılabilir. O da kullanılabilir.
rötuşlarımızı yapıyoruz.
Ben işlemleri bitirdim hocam. Bundan sonra artık
Dikimini de anlatabilirsiniz.
dikim aşamasına, tabii ki bundan sonraki dikiş aşamasını anlatayım.
Bayanlarımıza yardımcı oluruz.
Burada maskemiz tek kat.
Evet.
Burada tek katlı maskemiz var ama bunu biz çok katlı olarak yapıyoruz.
Şimdi puanlarımızı yapacağız üzerine.
Evet. Kenarda biye işlemlerimiz var. Lastiğimiz var. Daha evvel hatırlattığım gibi tene temas etmeyeceği için alerjik reaksiyonu göstermeyecektir. Yıkanabilir. Maskelerimiz yıkandığı zaman da güvenle kullanılabilir. Ütüledikten sonra güzelce kullanabilirsiniz. Artık maskelerimiz hayatımızın bir parçası. Vazgeçemediğimiz bir parçası. Evet.
Biraz işlem zor oluyor ama bulaştırmamaya çalışıyorum ayakkabıya. Fazla fırçamızı bastırmadan karşıdan puanlarımızı atıyoruz.
Evet. Şimdi bu kalıplarımız, parşömen kağıdına çıkarttık kalıplarımızı. Kurşun kalemle kumaşın üzerine aktarıyorum. Kalıbı aktardıktan isterseniz siz bunların içine karbon kağıdı da kullanabilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Eğer öyle pratik geliyorsa size bu şekilde davranabilirsiniz. Siyahı var, beyazı var, sarısı var. Karbon kağıdını da kullanabilirsiniz. Burada amaç deseni muntazam geçirebilmek. Deseninizi ne kadar muntazam geçirirseniz eğer işleminiz de o kadar rahat olur. Bu sizin rahatlığınız için aslında. Daha pratik olur. Hata payı olmaz. Tercih size ait. Yani biz bu şekilde tercih ettik ama siz karbon kağıdıyla da işlem yapabilirsiniz.
En çok kullandığımız ürün maske değil mi hocam?
Evet hocam.
Dikimi, renklendirmesi gayet basit. Aslında bütün bayanlarımız yapabilir evlerinde.
Evet hocam. Çünkü kumaş olduğu zaman herkesin evinde vardır. İlla yapılabilecek maske uyumlu bir kumaş mutlaka vardır.
Evet. Puanlarımızı da attık. Kurumaya bırakıyoruz. Evet, bitti. Gayet de şık ve güzel oldu. Bez ayakkabımızı 20 dakika kurutmaya bırakıyoruz. Kurutma makinesiyle sabitleştiriyoruz ve kullanıma hazır. OSMEK'le Hobi Saati'nin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte farklı etkinliklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.